Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Amine Erva?
Baba. Baba.
KUROMİ challenge yapıyoruz. Evet, boyama yapacağız.
Evet.
Simli boyama challenge yapacağız. Evet, bunları güzel bir şekilde boyayacağız.
Anne ben hazırım.
Efendim annem?
Ben hazırım.
Evet, şimdi ben her birinize bir kürdan vereceğim. Asmin zaten sen ne yapılması gerektiğini biliyorsun.
Ben de ben.
Amine Erva sana biraz yardımcı olmam lazım. Mustafa Miraç sen de biraz bana yanaş annem.
Ama.
Şöyle.
Önce he, tamam, hangi rengi istiyorsan öyle yap. Tamam. Gel ben sana yardımcı olayım, yanıma gel.
Ben.
Anneciğim beraber yapalım. Sen tek başına yapamazsın çünkü. Renkleri buraya indirelim. Renkleri ben sana hepsini açayım.
Anne.
Bak renklerimiz böyle. Çok güzel renklerimiz var. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunları hepsini kestim ben onlara yardımcı olmak amaçlı. Şimdi Mustafa Miraç. Önce ne yapalım? Önce şurayı mı açalım? Burasını mı açalım biz? Gel biz seninle o zaman önce şurasını açalım.
Ben önce, ben önce yazılarını boyamak istiyorum.
Baba.
Tamam, sen önce yazılarını yap. Amine Erva sen?
Morla başlayacağım.
Mesela bu kulaklarından başlayabilirsin. Kulaklarını ne renk yapacaksın?
Kulaklarımı.
Kulakları bence siyah olur.
Ya.
Bilmiyorum ki artık Amine Erva, Amine Erva nasıl biliyorsa öyle yapacak.
Mor da olur.
Ama istiyorsan bekle.
Anne ben kulaklarından başlayayım.
Mustafa'ya yardımcı olayım. Sonra, sonrasında sana yardımcı olayım, tamam?
Yapabilir miyim?
Yapabilirsin. Niye yapamıyorsun? Mesela pembe, neyi pembe yapabilir Asmin?
Anne.
Kendisine yardımcı olabilir misin Asmin?
Anne pembeyi bence ben değil mi?
Neresini yapmak ona söyle.
Bence pembe burayı yap.
Tamam.
Ben buraya yaptım.
Ona göre yapsın. Mustafa Miraç şimdi burayı pembe yapacağız. Şöyle yavaş yavaş dökeceğiz. Değil mi Mustafa Miraç?
Burayı da Bak anne sen yapamıyorsun.
Sen de elimde tut, elimi tut. Elimle yavaş yavaş dök şöyle. Şuraları da.
Ben sana burayı yapayım, sen diğerlerini.
Şuraları da dök dök dök. Şuralara da dök. Dök bakalım, dök. İyice dök şuralara.
Dur dur anne.
Aferin oğluma. Şimdi biz böyle yapalım. Şöyle yardımcı olalım ki şöyle olsun.
Anne.
Dur anne.
Aferin oğluma. Bir dakika. Şunu şöyle şöyle bir dakika.
Bana. Da bana. Da bana.
Evet sıra onda ama bir dur karar verelim. Neyi ne renge boyayacağız ona göre yapalım, tamam mı?
Anne. Ben ben
Siz ne yapıyorsunuz?
Ben Amine'ye yardımcı oldum. Daha ben başlayamadım ya.
Tamam, iyi. Tamam, sen biraz kardeşine yardımcı ol başlarsın anneciğim.
bu bu bu.
Tamam.
Tamam. Hmm.
Dedi bana. Ben ben de ben de
Dur annem, dur dur dur.
Dur Amine.
ben ben ben.
Tamam sen de gel.
Hadi o devam etsin. Dökme ama yere dökme Asmi, Amine Erva, tamam mı?
Anne yo yo şey kalıyor ya.
Dökme, niye döküyorsun ki oraya?
Ben kulaklarından başlayacağım. Aa Amine'ninkine bak. Pembe bak.
Güzel olmaya başladı. Şimdi mesela Amine Erva şurasını ne renk yapacaksın? Mustafa Miraç biz şimdi
Bu bu renk, bu renk.
mor, moru nereye yapacaksın? Bence moru nereye yap biliyor musun? Şu küçük kalpleri mor yapabilirsin.
Evet, yapabilirim.
Onları kaldıralım o zaman sana.
Onları kırmızı yapsa güzel olmaz mı?
Kırmızı da evet, kırmızı da olabilir. Ha Amine Erva?
Bunu yaptım o zaman.
Tamam, kalpleri kırmızı yap o zaman, sana kaldırayım bir dakika. Yardımcı olayım.
Bunlar, bunlar.
Anne ben başlayayım.
Getir onu sana keseyim. Şöyle tutar mısın? Asmin sen şöyle tutar mısın? Bir bana yardımcı ol.
Anne.
Amine Erva oraya döksün. Şu iki, iki kalbe dökeceksin, tamam mı?
Şöyle.
Ben de keseyim mi, sen tut. Senin kesmen biraz zor oluyor.
Ki.
Evet yavaş yavaş dök ona ama renklere şey yapma, tamam mı? Dök dök. Böyle etrafına biraz şuralarda dök. Beyaz yerlerin hepsine dök. Sonra buna da dök. Şu küçüğüne de dök. Tam öyle dağıtma ama dur. Ha. Şu küçüğüne de dök. Şuna da.
Ne böyle dağıtmıyor ki?
Anneciğim ama sen hepsini yere döküyorsun, öyle olmaz ki annem.
Aa.
Şuna da döker misin bir hepsini? Dök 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 dök. Elini korkak alıştırma. Dök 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 dök. Ha, şimdi diğerine de dök. Ha, iyice dök bakalım. İçinde kaldıysa bırak ama, tamam mı? Sonra bir daha lazım olabilir.
Ka bak.
O zaman o köşeye indir, dökülmesin, tamam mı?
Ay döküldü.
Sen kendisine yardımcı ol Asmin.
Eee.
Şimdi döktüm.
Döküldü.
Tamam bir şey olmaz, hadi yap sen. Ben şimdi Mustafa'ya döneceğim mecburen.
Aa.
Şimdi Mustafa Miraç biz ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi.
Şimdi ne yapacağız?
Ana baksan çok güzel oldu.
Evet.
Anne ne yapsam bunu yapayım.
Tamam bak bakalım neyi beğeniyorsa ona göre yapalım.
Kulaklarına, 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 kulaklarına.
Kulaklarını mı yapacaksın?
Evet.
Ablası kulaklarını onu açar mısın? Sen daha şey yapmamışsın. Dur bekle ben Mustafa'ya yardımcı olayım.
Ben daha başlayamadım.
Şunu kaldırayım. Sonra, sonra da sana şey yapayım.
Abiler
Tamam bir dakika.
Abi beklesen olur mu? Çünkü ben çok arkadayım.
Evet.
Arkada kaldım.
Evet birazcık bekleyelim. Abla da yapsın. Biz de şey yapalım. Amine Erva bekle annem.
Ha, ben de kulaklarımı yapayım.
Evet tamam ben sana yardımcı olayım. Şimdi Mustafa Miraç'a da yardımcı olacağım.
Ama korkma.
Bekle bir dakika. Dur Mustafa Miraç dur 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 dur. Şöyle kaldıracak şimdi bunu yavaş yavaş.
Ama ben.
Dur. Şimdi Mustafa Miraç tut şunu. Yavaş yavaş şu kulak tarafına dökeceğiz, tamam mı? Kulaklarına sadece. Sadece kulaklarına döküyoruz. Evet dur bir dakika. Dur bir dakika. Ben bir şuraya şuraya birazcık dökebilir miyim buraya?
Ben, ben.
Tamam sen de dökeceksin şimdi. Bir dakika şurayı şöyle yapalım. Çünkü yer çok al. Bunu buraya dök. Sadece buraya dökeceksin, tamam mı? Hadi sadece oraya dök.
Anne bir adım sen buraya.
Evet ben şimdi şunu şöyle bir...
Hayır Minerva. Çok güzel olmuş öyle, hiç bozma.
Ay bitti, bitti.
Yo, bozma Minerva sen bozma. Tamam mı?
O da buraya dökeyim.
Evet dur. Dur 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 annem.
Bana biraz döksem olur mu?
Nereye anneciğim dökeceksin?
Ama bu, bu.
Tamam dök oraya.
Ay bu, bu.
Evet şimdi onu açacağız. Bekle bir dakika.
Değil mi?
Şu maviyi biraz şöyle bir dağıtalım bir. Dur bir dakika. Evet biz şimdi Mustafa'yla şu ağzını burnunu kaldıracağız. Onları siyah yapacağız.
Burnunu anne
Ağzını
Evet şunları.
bunu kaldırmıyorsun.
Ha sana kaldırayım mı? Dur anneciğim o zaman önce sana kaldırayım. Dur şunları mı? Ne renk yapacağım bunları?
Evet. Bu renk.
Turuncu mu?
Anne ama şey kırmızı ben.
Dur.
Anne.
Al Amine Erva ama güzel bir şekilde dök, tamam mı? Yavaş yavaş.
Anne bu.
Önce şuraya. Önce şuraya yavaş yavaş dök. Şöyle şöyle dağıt dağıt birazcık. Dağıt iyice ellerini şöyle şöyle. Ha. Bir de dur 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 şimdi. Önce buraya sonra, sonra şuraya yap.
Dur böyle yapayım.
Ha, onu dağıtacağım sonra mı? Tamam. Yavaş yavaş birazcık daha yavaş yavaş. Biraz daha nazik yap biraz daha anneciğim. Evet şöyle yapalım.
Bunda.
Onu sonra yapacağız anneciğim, bir dur dur.
Aa, bırak benimkini.
Tamam tamam. Hadi sen diğer yere dök. Hadi ben burada sana...
Böyle yap.
Hayır hayır hayır. Dökme şunu. Dur bir dakika. Daha yapmamış. Sen oraya dök bakayım.
Bunda.
Anne.
Evet onu da biraz sonra yapacağız. Bekle anneciğim bekle. Hı. Dök orayı da iyice.
Anne bunu.
Dur şimdi biz seninle de yapacağız. Bekle dur biz seninle, seninle siyah yapacağız. Asmin sen ne durumdasın?
Ben elbisesini yapıyorum.
Tamam bir dakika Mustafa Miraç.
Sadece az kaldı.
Dök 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 hadi dök hepsini dök.
Böyle.
Evet dök anneciğim.
Böyle.
Evet dök dök dök. Ha.
Bitti.
Tamam olabilir bitsin. Ne yapacağız ki zaten?
Ama sonra da yapabilirim.
Ha, resmimizi güzelleştirdikten sonra bitsin yani. Ne yapacağız ki? Hayır hayır yere dökmeyeceksin bir dakika. Tamam Amine Ervan'ın mavisi tamam.
Anne şimdi.
Sıra bizde. Mustafa Miraç indir.
Anne buraya kaldırıyor musun? Ben buraya yapmak istiyorum.
Ama tamam da tamam bir dakika. Bir daha kaldıralım bir sana.
Mustafa bu sefer geride
Evet bu sefer Mustafa geride kalmış oluyor ama neyse yardımcı olacağım ben şimdi bir dakika. Sen, ben bunu sana kaldıracağım ama sen bunu kendin yapacaksın tamam.
Buraya, buraya, buraya.
Bunu mu? Şurayı mı?
kalsın.
Hmm, şu ne oluyor şurası Asmin? Burası.
Kuru kafa.
Ha, orasının siyah olması gerekmiyor mu ama burasının?
Ha, anne hayır. Ee, kuru kafayı şey yapabilir.
Bence ha, kahverengi mi yapsın?
Kahverengi. Kahverengi en güzeli olur.
Aa kahverengi o zaman.
Tamam. Tamam kahverengi yapalım o zaman aynen tamam. Hadi tut bakalım şunu şöyle.
Ay.
Yavaş yavaş dök. E şurasını anneciğim işte bunu aç demedin mi sen?
Nesini yaptık?
Ben şu Mustafa'ya dönüyorum mecburen biz bunları yapmamız lazım.
<laughs> Boynun.
Mustafa'yla değil mi anneciğim? Evet burnun. <laughs> Orayı sen ne renge yapacağım? Mustafa Miraç gel biz buralara böyle.
Ben, ben, ben.
Bizimki bir şey oldu ya. Tamam hadi hadi dök bakalım hadi dök.
Ben.
Hadi dök bakalım şuralara şuralara dök.
Ne yapsam, ne yapsam.
Tamam.
Anne.
Buraya buraya anneciğim boş yere döküyorsun ama şuraya.
Bunu yapsam olur mu?
Hmm, dök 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 dök.
Ya ben bilmiyorum anne.
Ben, ben.
Hadi dök bakalım hadi dök.
Anne kollarına bunu yapayım.
Hangi nereye kaldırdın sen?
Bu yere.
Ama bak bu siyah yerler kalkmasın yoksa çok kötü görünür ha.
Anne.
Siyah yerleri kaldırma tamam elin yap yapışırsa o yapışkanı gider. Ver sana açayım bu yana.
Kuru kafayı mavi yapsam olur mu?
Sen biliyorsun nasıl istiyorsan öyle yap.
Aa, bundan biraz.
Karışmıyorum ben.
Bundan.
Aminerva bu Aminerva'nın döksün o yapsın. Biz nereye yapacağız Mustafa Miraç?
Bu.
Tamam onunla ne yapalım?
Bunda buralara.
Tamam bir dakika. Bir önce şuralara bir çiçekleri de kaldıralım bir şunları. Tamam mı?
Şimdi
Nasıl yapalım?
Size çiçek falan var, bende niye?
Sen ne durumdasın Asmin?
Ben şöyle.
Tamam hadi baş devam et. Aminerva da devam ediyor. Hadi beraber. Şöyle. Hayır hayır orası yüz mü oğlum?
ne yaptım dökmüştüm?
Burası yüz burası.
Anne ne dökmüştüm ben?
Şuraları dökeceksin. Dök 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 dök. Yeşil annem budur yeşilin.
Bu.
Evet şuralara falan dök hadi bak buralar hepsi duruyor.
Abi bitti.
E anneciğim öyle dökersen tabii biter.
Anne bunda.
Evet şöyle yapalım. Dur bekle şunu önce bir dağıtalım.
Bunda.
Güzel bir şekilde nasıl gidiyor Asmin?
Çok güzel gidiyor.
Asmin güzel yapmış vallahi Asma.
Ama benimki de çok güzel gidiyor.
Ee, Amine Ervan'ınki de çok güzel olmuş. Bizimki de işte böyle bilmiyorum. Bakalım bitince nasıl olacak. Hadi Mustafa Miraç al bu kırmızıyı şu kalbe dök bakalım. Dök hepsini değil ama tamam mı? Dök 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 dök. Tamam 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 anneciğim tamam dur.
Anne benimki nasıl oldu?
Hmm, güzel oluyor güzel. Hadi yapın devam edin. Ne oldu anneciğim? Dök bakalım dök dök hepsini şuraya dök. Dök bakalım sen de.
Bana baksana çok güzel oldu.
Mustafa'ya maalesef laf dinletemiyoruz. O yüzden biraz şey oldu ama çok güzel oluyor kızım.
Sen git at.
Aferin, hadi yap. Mustafa Miraç buraya dökecektin anneciğim, hangi?
Şimdi ne yapacağım?
<laughs> Hay Allah, Mustafa'ya es geçiyoruz arkadaşlar.
Anne bunu yap.
<laughs> Bakmak istemiyorum çünkü.
Anne buraya kalıyor.
Ama anneciğim ben sana buralara dök dedim. Sen kalktın bana nereye döktün yani. Bu olacak iş mi şimdi?
Anne ben buraya aç.
Neyse artık yapacak bir şey yok dediğim gibi.
Anne ben buraya da dökeyim bundan.
Anneciğim evet, senin bunu burada buraya da dökmen lazım, doğru.
Anne bitti, bitti.
Yapayım orayı sana açayım. Bitti mi o? Tamam anneciğim. Bir dakika ben şimdi sana boya açacağım, bekle.
Benimki de bitti Mustafa. Ben, ben yaparım.
Hadi Amine Ervan'ınki de çok güzel oluyor.
Arkadaşlar kazanan belli.
Allah Allah. <laughs> Tabii sen onlardan kaç yaş büyüksün. Biz, bir zahmet güzel yap yani.
sekiz yaşındayım arkadaşlar yani.
<laughs> Ee, onlar da daha biri üç yaşında, biri iki yaşında. Normal değil mi sen onlardan güzel yapman? Hadi bakalım. Hayır anneciğim, hayır hayır hayır.
Ama ben
Bununla oynamak yok anneciğim. Hayır.
Anne bunda.
Hadi. Ha bunu mu kesmemi istiyorsun? Tamam.
Evet.
Tamam bir dakika keseyim hemen.
Yazık.
Bir dakika. Bir dakika.
Anne çok mısın bu yana?
Kaldırdım anneciğim, kaldırdım. Hadi dök, dök oraya hepsini. Mustafa Miraç sen ne yaptın?
Çanta beyaz oldu.
<laughs> Mustafa Miraç ne yaptın ya anneciğim? Dur bir ben şimdi sana halledeceğim. Bir şekilde halledeceğim. Şu kalan renklerle bir şeyler yapacağız. Hadi Amine Erva, aferin sen onu öyle yap kızım. Biraz dur annem, dur dur, şu karıştı bir şey olmaz. Renkler biraz karıştı da.
Anne.
Sıkıntı değil, halledeceğim dur.
Anne. Anne hadi şimdi ben.
Aa, Minerva durumlar nasıl?
İyi.
<laughs> İyi mi?
Anne burada.
Mustafa Miraç bitirdi.
Anne ben
Hem kendini bitirdi <laughs> hem de fotoğrafı bitirdi. Mustafa Miraç nasıl oldu?
Bak. Dur dur dur. I'm sorry.
Çok güzel mi oldu? Yarı simler de buralarda.
Ah bakalım.
Evet, makası almıyoruz anneciğim.
Makası bana ver.
Tehlikeli. Hadi Asmin. Hmm, bu şanslı kişi Asmin mi acaba?
Anne.
Ha?
bilmiyorum.
Anne.
Güzel oluyor seninki.
Bak bu güzelim. Aa bitti. Anne bitti.
Bitti mi seninki de?
Evet.
Emin misin? Bakayım bir.
Eminim.
<laughs> Ne yapıyorsun şu an?
Karışım yapıyorum.
Anne sanki yemek pişiren
<laughs> Bence de. Bakabilir miyim bir? Niye döktün ki hemen?
Bak.
Anneciğim niye döktün sen?
Anne bir de buraya kaldırmışlar.
Evet, oralara senin siyahı dökmen lazımdı aslında. Niye dökmedin ki siyahı? Asmin siyah sende fazlaydı bence.
Evet ben de fazlaydı.
Versene bir Amine Ervan'ınkini bir düzelteyim ya.
Ha. Zaten burayı siyah boyasım hiçbir şey belli etmez.
Anne ben yaptım. Ben yapmadım.
Anneciğim ben şuralara bir sana yardımcı olayım.
Aa, anne hep bak kulaklarına şey yaptım.
Ben geçtim.
Bir şey olmaz.
Kromis yazısı.
Hadi biraz ama biraz çabuk ol Asmin.
Anne bana bak. Anne bitir bitir.
Tamam.
Bitsin bir şey olmaz. Ne oldu?
Anne ben yapacaktım bana ne?
O ne oğlum ya? Ne yapıyorsun? Anneciğim düzeltmeye çalışıyoruz ama sana.
Ya anne bitti.
Hadi yap yap düzelt.
Anne bak ben nasıl pişirdim. Anne.
Birinci, ikinci, üçüncü. Sen ne yapıyorsun öyle? O ne öyle?
Çekil.
<laughs> Hadi düzgün yap kendini hadi.
Anne hep bu yasına bu yaştı.
Yavaş Asmin, güzel güzel kaldır.
Anne hep bu yaşına bu yaştı.
Aa, hepsi kal. Aa, iki renk. İkisi birlikte kalktı.
Anne bak hep kapılarına da
Tamam kaldır, sıkıntı değil.
Islandı.
boyaştı. Anne kapılarına boyaştı.
Onlar öyle yapmışlar valla, ben hiçbir şey.
Sen hepsini ayrı ayrı mı yapacaksın şimdi?
Evet.
Sen bilirsin, ben karışmıyorum.
Anne yemek pişiriyorum.
<laughs> Afiyet olsun.
Anne şakada. Ben...
<laughs> Sen ne yapıyorsun anneciğim? Sana da oyun mu çıktı burada? Ha?
Evet.
Evet. Dur annem ya, dur yapma, dur elleme.
Anne.
Dur.
Anne.
Dur dur, burada bir şey var, dur.
Anne. Şimdi bu yasını ne renk yapacağım?
Efendim. Anneciğim sen kaldırdıkça ona çok kötü olacak ama kaldırma.
Anne şimdi abla bu
Birinci kim?
Bilmem.
yası kim yapacağız?
Bir yap bakalım.
Anne kim bu yasını yapacak? Kim?
Bakayım anneciğim, bakayım.
Al kuyunu bir de bu yasını yap.
Hmm, onlar kalsın öyle bence. Ya da dur ben sana dur dur ver. Ver ben sana yardımcı olayım, ver. Evet, son durumlar nedir?
Son durumlar mı?
Asmin hadi biraz çabuk ol. Seni bekliyoruz. Hepsi
Anne
Benim elim
bitirdi.
bu da dur araba
titriyor.
Hepsi
Anne ben
dur.
bitirdi sayılır. <laughs> Evet.
Buradaki kimleri yapıyorsun?
Ne yaptın Amine Erva? Amine de kalan simleri bir birleştirdi. Bir şey kalmıştı, onu yaptı. <laughs> Ne yapıyorsun anneciğim? Sen ne yapıyorsun Mustafa Miraç?
Ay Mustafa onu bana versene ya. Bu kırıldı.
Burada da var. Al.
Ara.
Tamam, ben verdim anneciğim, ben verdim. Evet Asmin bitti mi?
Evet.
Tamam hadi al, Mustafa Miraç al. Ablanınki bitti, hadi göstereceğiz hepimiz. Bakalım hangimizinki daha güzelmiş. Hadi geç ablanın yanına geç. Evet görüyordunuz. <laughs> Arkadaşlar <laughs> Mustafa'nınkine es geçiyoruz. Pek fazla belli değil ne oldu. Amine Erva da güzel gidiyordu, etrafını kaldırdığı için biraz şey oldu. Ama <laughs> tabii ki kim belli? Birinci belli aslında.
Bir, bir abla.
Amine Erva. Bir abla aferin benim kızıma ya. Ablanınki gayet güzel olmuş.
Belki de.
Seninki de gayet çok güzel olmuş yaşına göre.
Ben de.
Mustafa'nınki de yaşına göre süper olmuş, süper.
Abla.
Değil mi anneciğim?
Bul.
Tabii etraf biraz değil, bayağı kirlendi.
Beş.
Tamam, vereceğim sana.
Arkadaşlar sakın tek başınıza yapmıyorsunuz çünkü her yer.
Batıyor evet. Annenizle beraber yapacaksınız. Ve videomuzun sonuna geldik. Ne diyoruz Amine Erva?
Arkadaşlar.
Basın da basmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmuyoruz.
Arkadaşlar kim kazandı siz yorumlarda.
Evet, yoruma yazın bakalım.
Aslında kazanan belli.
Bakalım siz, siz, siz ne diyeceksiniz, evet. Bakalım siz ne diyeceksiniz. Bakalım size göre kim birinci? Amine Erva mı?
Ben.
Asmin mi? Mustafa Miraç mı? Mustafa Miraç'a da oyun çıktı, görüyor musunuz?
Anne ben de.
Evet, Amine Erva'yı da söyleyin, tamam mı? Tamam, sana da. <laughs> O zaman ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve tintine basmayı unutmuyoruz.